İsim soyisim alabilir miyiz?
Merhabalar, e, Hatice Kader.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Nasıl buluyorsunuz Tokat günlerini?
Çok keyif verici, harika, mutlu, onur gurur verici bir e, etkinlik.
Evet.
Yani gelmek gerekiyordu, geldik, gördük, yaşadık.
Tokat'a gitmek gerek diyoruz ama Tokat bize gelmiş değil mi?
Evet, Tokat'a git. Evet, Tokat'a gitmiş gelmiş kadar olduk şu anda. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Ha, harikasınız.
Teşekkür ederim.
Peki sıradan alalım mı isim soyisim?
Merhabalar, e, ismim Yeşim. Gerçekten bugün buraya katılım sağladık. Muhteşem bir atmosferle karşılaştık. E, bir sokak miksarlı olarak. E, çok güzel, keyif aldık. Yani muhteşem bir kalabalığımız var. İyi ki sokaklıyım diyorum. Teşekkür ederim.
Harikasınız. Alalım mı isim soyisim?
E, Güllü Atıcı Gerçek, e, Tokat Niksar Kuyucaklıyız. E, etkinlik çok güzel, harika. E, yöresel ürünlerimiz, e, kıyafetlerimiz, çalgılarımız. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Her şey mükemmel diyorsunuz.
Evet, çok güzel.
Siz de harikasınız.
Teşekkür ederiz.
İyi ki buradayız. Hepimiz birlikte iyi ki buradayız diyoruz. Peki, teşekkür ediyoruz.